Kırmızı gül, seni yaratan Rabbinin seni sevdiğini sana göstermek için yarattığı bir çiçekti aslında. Ve sen her kırmızı gül gördüğünde ben de seni seviyorum Allah'ım demek yerine unuttun seni gerçekten sevenin kim olduğunu. Beş vakit huzuruna çağırdı ama sen gelmedin. Fani insanlardan kırmızı gül bekledin. Çünkü sevilmek istiyordun. Oysa Rabbin seni zaten çok seviyordu. Ama sen o sevgiye karşılık veremedin. Maalesef Rabbini sadece ihtiyacın olduğunda hatırladın ve seni gerçekten seven Rabbinin sevgisini kaybettin. Değer miydi sence? Hadi artık. Çok geç olmadan sen de secdelerinle göster senin için kırmızı güller yaratan Rabbini sevdiğini.